Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin istihdam sürecinde adaleti, şeffaflığı ve liyakatı esas alan bir uygulamayı daha bugün burada gerçekleştirmek üzere bir aradayız. Teknik bilgi ve detay vermeden önce hakikaten seçildiği günden bugüne adaleti, şeffaflığı, liyakatı esas alan bir uygulamayı Şanlıurfa'mıza kazandırdığı için ben Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'a hem şahsım hem çalışma arkadaşlarım ve şuna da kalben inanıyorum ki Şanlıurfa'da iş ihtiyacı olup çalışmak isteyen bütün Urfalı gençler ve Urfalı halkı adına teşekkürlerimi hepinizin huzurunda iletmek istiyorum. Abdurrahman Yaşar. Ee, başvuru numarası iki bin dokuz yüz on üç. Abdurrahman Bey aramızda mı acaba? Abdurrahman Bey'e hayırlı olsun diyor. Ben çekerken heyecanlanıyorum artık. Bekleyen arkadaşlar. Muhammed Üçeş beş bin dokuz yüz yirmi iki. Aramızda mı? Hayırlı olsun diyoruz.
Harun Mevek bin yedi yüz yirmi dört.
Memek.
Dört bin kırk dokuz Mehmet Salih Demir.
Mehmet Ay altı bin dört yüz kırk üç.
Ee, Mehmet Kurt ee, hangisi? Ee, altı bin üç yüz dört.
Altı bin üç yüz dört, on dördüncü, on dördüncü asilimizi çektik.